Merhaba arkadaşlar, ben L P S Ladybug. Bugün sizlerle çok heyecanlı bir şey için buradayız. Sizin sayenizde on bin abone olduk. Arkadaşlar on bin aboneye ve beni destekleyen, hep yanımda olan bütün abonelerime, ben kanala ara verdiğimde beni takipten çıkarmayan, beni hala takip eden, e, ve canlarıma katılan bütün herkese çok teşekkür ederim beni destekledikleri için. Ben sizler için bir şey yapmaya karar verdim. Her bin abone artışımızda bir miniş çekiliş yapacağım. Evet, yani on bir bin olunca tekrar, on iki bin olunca tekrar, on üç bin olunca tekrar ve tekrar ve tekrar. Ve bugün bir çekiliş için buradayız. Evet, miniş çekilişi için. Evet arkadaşlar, çekilişimiz bir short hair çekilişi. Evet, bu gördüğünüz minişi vermeyi planlıyorum. Aslında ben bu minişi çok seviyorum. Fakat ben bu minişi aldığımda aile üyelerimden birisi bana bu minişten bir tane daha almış. Ve, e, ben de bu short hair kediden iki tane var ve bir tanesini size vermeye karar verdim. Doğrusu bu miniş çok güzel bir miniş. Çok az kullanıldı çünkü dediğim gibi iki tane var. E, ve biliyorsunuz, e, dizi Süperstar dizimde de kullan-, kullanıyorum bundan. Yani bir <laughs> ünlü bir karakter benim kanalım için. Minişin hiçbir sıkıntısı yok. Fakat gerçek mi sahte mi hiçbir fikrim yok. Ama, e, dediğim gibi minişi çok seviyorum. Ve, e, yurt dışından aldığım için özel benim için. O yüzden, e, bu minişi iki tane olduğu için bu minişi size vermeye karar verdim. Minişin çok güzel mavi gözleri var. Arkası bu şekilde. Ve en altı da bu şekilde deliği var. Kafası normal şekilde bubble. Çok fazla bubble değil ama yani hani bubble, gene bir miniş bubble'ı. Geçenlerde canlı yayında hep beraber konuşuyorduk ve size birkaç soru sordum. Yani şunun gibi, ben bazı minişleri alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra onun gerçeğini buluyorum, onu alıyorum. E, yani sahte olarak bilerek aldım ve siz şey dediniz, eğer sahteleri kullanmıyorsan, e, bize verebilirsin. Sonuçta miniş miniştir. Ve bence bu çok doğru bir düşünce. Çünkü hani sahtesi gerçeği falan diye ben genelde ayırmıyorum. Fakat hani bulunca da alıyorum yani. E, o yüzden eğer hani sahte miniş, e, size tabii ki de vermeyi tercih etmem ama siz böyle deyince hani ben sahte miniş de verebileceğimi düşünüyorum. E, ama bundan sonraki yani on bir bin abone çekilişimde, e, internetten size gerçek bir short hair çekilişi yapmayı planlıyorum.
Çünkü e, short hair'leri çok seviyorsunuz. Ve e, bence gerçek bir short hair e, miniş size verebilirim. Çok güzel olur yani. <laughs> E, o yüzden şimdilik bu kedi yapıyoruz. Fakat bu kedi de dediğim gibi çok güzel ve bu kedi e, benim için özel bir kedi. Ve tabii çekilişin yanında e, minik sürpriz birkaç eşya ve e, benden özel bir kart da alacak kazanan. Peki çekilişe katılmak için ne yapmalıyız? Sen anlatır mısın? Tabii ki. Çekilişe katılmak için aslında çok basit üç tane kural var. Birincisi abone olmak, ikincisi Instagram'dan takip etmek ve üçüncüsü de yoruma L P S Ladybug'ı neden takip ettiğini ve neden sevdiğinizi yazmak. Yani bu kanalı neden seviyorsunuz? Neden takip etmeye başladınız? En çok sevdiğiniz şey ne? Vesaire. Onun gibi güzel bir yazı yazmanızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, çekilişin kuralı bu şekilde. Kazananı da otuz Mayıs Cumartesi günü açıklayacağım. Yani ayın e, yirmi dokuzuna kadar katılma şansınız var çekilişe. Ve e, çekilişin kazananı da otuz Mayıs'ta belirlenecek. Fakat ben çekilişimizin adil olmasını istediğim için şu şekilde yapacağım. E, çekilişe hani katılanların şöyle e, yazdığı bütün her yorumları göreceğim ve o yorumların içerisinden seçeceğim. E, fakat ben seçmeyeceğim. Random e, bu yorum seçicilerden kullanacağım. Çünkü e, dediğim gibi adil olmasını istiyorum. Fakat tabii ki de seçilen kişinin ne yazdığına bakacağım. Hani yani şey gibi bazılarının böyle uzun uzun paragraflar yazıp bazılarının sadece çünkü bu kanalı seviyorum falan gibi yazmasının gene de adil olduğunu düşünmediğim için e, seçen kişinin yazısına da bakacağım ve bir tane de yedek kişi seçilecek. Çekilişe katılmak için tabii ki de ailenizin izni olması gerekiyor ve ailenizin bilgisi olması gerekiyor. Çünkü sizle iletişime geçeceğim kendim. Ee, ve size sonuçta bu minişi kargolayacağım. Ee, ve o yüzden e, ailenizden izin almayı da lütfen unutmayın. Ayrıca çekilişe, çekilişi kazanan arkadaşımızdan minişi alınca da bir açılım, tepki videosu yapmasını rica edeceğim. Çünkü e, bunu kanalıma ya da Instagram'a koymak istiyorum. Sevindiğinizi görmek beni çok mutlu ediyor çünkü. İnşallah hepiniz katılırsınız. Hep beraber büyük bir çekiliş olur. Eğleniriz, güzel olur. Yani inşallah hak eden birine bu miniş gider, gidecek. Evet arkadaşlar, çekilmiş, çekiliş, çekilişimiz, konuşamadım. <laughs> Çekilişimiz bu şekildedir. Ee, dediğim gibi katılmak isteyenler yoruma yazsa yeter. Instagram'dan takip etmeniz önemli. YouTube'dan takip etmeniz önemli. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
She started dancing, sexual romancing. Nasty but.